Merhaba sevgili Başaklar. Hayatınızın çeşitli alanlarında paylaşımlarda bulunduğunuz ve ortaklık kurduğunuz kişilerle olan ilişkilerinizde bazı çatışmalar söz konusu olabilir. Bunların kökeni temelde maddi meselelere de dayanabilir. Her konudan kendinizi sorumlu tutmayın. Bugün beş Ağustos iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay sabah saatlerinde Uranüs'le birleşecek. Huzursuz ve gergin enerjiler dürtüsel hareketlere neden olabilir. Sürpriz gelişmeler günlük planlarımızı değiştirebilir. Öğleden sonra Ay, Aslan burcundaki Merkür'le üçgen açı yapacak. İletişim kabiliyetimiz artabilir, kendimizi daha iyi ifade edebiliriz. Aslan burcundaki retro Venüs Jüpiter'le birleşecek ve Akrep burcundaki Satürn'le kare açı yapacak. Aşk, sevgi, zevk, eğlence ve maddi konularda beklentilerimiz artsa da bunların tatmin olması zorlaşabilir. Engel ve kısıtlamalarla karşılaşabiliriz. İlişkilerimizde inatçı, bencil ve gururlu tavırlardan uzak durmamız gerekiyor.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz